Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yine sizle mutfakta buluştuk. Bugün hava çok güzel. Doğalgazı da kapattım. Bugün temizlik günü var. Toz alacağım. Evi süpürüp sileceğim. Öyle. Yarın da banyo tuvalete girerim. Çünkü dün iş yerinde full time çalıştım. Sabah 6.30'da evden çıktık. Akşam 8.30-9 gibi evdeydik. Dün de iş yerinde temizlik yaptım. Camları sildim, işte buzdolabını sil, orayı sil, burayı sil derken bir de ani hareket yapmışım dün herhalde. Belim çok ağrıyordu ama dün belim ağrımasının nedeni de çok ayakta kaldığımda da belim ağrıyor. Çamaşır deterjanımız kalmamış. Markete gidip almamız gerekiyor. Şöyle. Ya ben mutfakta böyle temizlik yaparken falan önlük kullanmayı hiç sevmiyorum. Ne bileyim. Sevmiyorum. Şöyle. Bir kat temiz de olsun. Bir su perdemi de çıkartacağım. Onu da balkonda yıkarız. Akşam sahura kalkacağız. Çok şükür. Ramazanımıza da kavuştuk. Şükür kavuşturana diyelim. Hayırlı cumalar diyelim. Allah herkesin duasını kabul etsin. Ne niyette bulunduysa. Mutfak camında silinecek olmuş ama yarın yağmurlu gösteriyor. Biraz daha havalar açsın da artık öyle sileriz. İş yerinde sürekli ayakta çalışınca eve temizliğe bakamıyorum. Eve kendimi zor atıyorum. Ve genelde Sariş'le zaman geçiriyoruz zaten. Önlüğümü takacağım ama.
Önlük taksam evet tişörtlerim çamaşır suyu olmayacak. Bu cif güzel her tüm yüzeylere göre. Ben de ayrıntıya girmeyi seviyorum. Annem çocukla tabii tam yapamıyor. Sadece aslında çok yaramazlığı yok. Sadece çok bilmiş olduğu için konuşmayı seviyor. Tabii ki herkesin çocuğu kendine güzel gözükür. Ama gerçekten Sare yaramaz bir çocuk değil. Şimdi oyun oynuyor mesela. Başka çocuk olsa durmaz. Çünkü çocuk yüzü görmüyor. Tek de yaşadığı için. Bir kat şöyle şeyini alayım. Bir kat daha sileceğim. Bulaşık makinemi doldurdum. Odamı falan topladım. Çarşaflarımı falan. Sarış'ın odası da yatağını falan topladım. Bir kat da silip süpürülecek, halısını falan kaldırıp mutfak yerleri falan silinecek, ayrıntıyla silinecek. Ev almış başını gidiyor. Her yer toz içinde kalmış.
Havalar da açtı. Bugün sıcak ama. Doğalgazı kapattık çünkü. Seyim'in Yuvası ve ailesine destek olup izlerseniz bizi çok mutlu edersiniz. İnşallah sizlerle bol bol iftarlarda, sahurlarda buluşuruz videolarda. Şuranın bir kat kirini alayım. Ve şurayı da alacağım. Bugün bayağı güneşli, güneş vuruyor. O yüzden mutfağa biraz şey çıkıyor. Işık açık olmasına rağmen
Al. Kırılır düşer. Bip. Yol ver. Al para. Al para. Al. Tamam. Tamam, hadi şimdi bak. Al. Al telefonunu. Hı. Telefonu telefon.
birazcık şurası çamaşır suyuyla beklesin. Mutfağın şu kenar camı için bez getireyim.
Gel getir. Ne koyacağız? Yasak.
Bayağı rüzgar da esiyor ama. Hava güzel ama şey var. Poyraz var herhalde. Rodos mu diyorlar. Oraya bir kat aldım. Şurayı da sileyim. Gayet iyi oldu şu anda. Şimdi lavaboyu falan çamaşır sularım. Öyle ben işe devam edeyim. Allah'a emanet olun.